Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizinle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar bu videoda sizinle beraber burada 5 tane efsanevi star hediyesi var. <clears throat> Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bunları atacağız. Hemen videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hemen yavaştan başlayalım bir. İnşallah güzel şeyler çıkartırız. Ne oldu? Heh, evet. Ya öf, çok kötü. İlkinden zor çıktı oğlum, bu ne? Tamam, yıldız gücü güzeldir o. Hemen arkadaşlar bir diğerine geçelim. Evet arkadaşlar hemen hızlıca basıyorum, gözüm kapattım. Üf, yeter ya. Yine yıldız gücü. Tam yıldız gücü, sen prosun. Niye böyle bir şey dedim ama. Hemen bir diğerine geçelim. Bunda da yine kötü bir şey çıkacak bence büyük ihtimalle. Çünkü hiç iyi bir şeyler çıkmıyor ki. En azından bir elmas falan çıksa. Lan ne oldu? Evet arkadaşlar bunları hemen hızlıca basıyorum. Sonra yıldızın üstüne bastım. Uy. Oy, yıldızın üstüne bastım. Kostüm çıktı. Tamam, bunu da alırız. Yani deneriz. Şöyle bir aynen iki star hediyesi mi kaldı? Aynen. Keşke şöyle bir destansı bir kostüm çıksa. Zaten destanslardan benim bayağı bir az kostümüm var. 7 mi 8 mi ne? Burada da yıldızın ortasına bastım. Uy! Hyper charge. Yani hiper şarj. Hiper şarj çıktı lan. Bayağı güzel. Artık bro 11 seviye yapıp kullanırım hiper şarjında. Ve son star hediyesi.
Arkadaşlar hemen şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone olup like attıysanız açıyorum. İnşallah iyi bir şey çıkar. Oy. Mega 500 kredi. Tamam iyi oğlum. Bu da iyi bayağı. Çık buradan. Hemen şöyle bakalım bir. Bu yıldız gücü. Buna hiper şarj. Bro hiper şarj çıktı. Bakayım diğerine ne çıkmıştı. Hani diğerine de Leri ve Laurier yıldız gücü çıktı. Hemen bir deneyelim arkadaşlar Bull'un kostümünü. Bu Bull'un kostümü savaş topunda gider zaten. Bull da savaş topunda gider. Ve arkadaşlar Bull tek hesaplaşmada da bir tane harita vardı. Haritanın ismini unuttum. Orada da çok iyi gidiyor. Aa, biraz yenmek sıkıntı. Ama yine de yeneriz. Zaten yenip yenmememiz önemli değil. Kostüm bir atış efektine falan da bakayım. Ya, bir dakika, atış efektleri güzel. Viking gibi. Yeter. Bas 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 bas. Hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş. Aa, gerizekalı gibi gittim. Başka yanlış attım ya.
Uy, sonunda be. Bir gol attık. Hadi beyler. İyi iş görenlerden biri Max. Evet, çok güzel, bunu da yaptık. Evet arkadaşlar, bir tane kostüm çıkardık. Arkadaşlar video böyleydi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.